altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı bir programda piyasalara ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Memiş, 2026 yılını gram altın için rekor yılı olarak işaret ederken, özellikle küçük yatırımcıların yanlış hamlelerle birikimlerini eritmemesi gerektiğini vurguladı. Küresel ekonomik görünümün kırılgan olduğuna dikkat çeken uzman isim, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet açılmış olsa bile ekonomik verilerin hala gecikmeli gelmesinin piyasalar için önemli bir belirsizlik oluşturduğunu söyledi. Fed'in 10 Aralık toplantısında faizleri pas geçeceğini öngörenmemiş, altın tarafında yeni rallinin 2026'da güç kazanacağını ifade etti. Memiş, yeni yılın altın fiyatlamaları açısından kritik bir dönem olacağını belirtti. Ona göre özellikle ons altının 2026'da 4800-4850 dolar, gram altının ise 8000 Türk lirası bandı ile yoluna devam edeceği bir süreç yaşanacak. Uzman isim, 2026'da 8000 Türk lirası ilk hedef ama agresif bir yükseliş yaşanırsa gram altında 5 haneli fiyatlar, 10 bin Türk lirası sürpriz olmayabilir açıklamasını yaptı. Yıl sonuna kadar ise gram altında 5650-5950 Türk lirası bandının izlenmesini beklediğini dile getirdi. Küresel belirsizlik, jeopolitik riskler ve merkez bankaların altın alımları gibi etkenler, Memiş'e göre fiyatlardaki ana yönü belirliyor. Memiş, geçtiğimiz hafta 4243 doları gören ons altının 4150 dolara kadar gerilediğini hatırlatarak, bu düşüşün devam edebileceği görüşünde olduğunu söyledi. Kendi stratejisini paylaşan uzman, 4 bin dolar altına inilmediği sürece yeni pozisyon açmam. 3800 850 dolar aralığı alım fırsatı olabilir ifadelerini kullandı. Küresel piyasalarda sık görülen dalgalanmaların yatırımcıyı yanıltmaması gerektiğini belirten Memiş, sabırlı davranmanın önemine vurgu yaptı. Memiş'in gündem olan uyarılarından biri de, düşük bütçeyle yatırım yapmaya çalışan vatandaşlara yönelik oldu. Finansal piyasalarda küçük paralarla sürekli alsat yapmanın yüksek risk içerdiğini söyleyen Memiş, açık bir tavsiye vererek şunları belirtti. 30 bin TL'si olan bir vatandaşın finansal piyasalarda alsat yapma hayali kurmaması gerekir. Bu bütçeyle en mantıklı adım ticarettir. Pazarcılık, internet satışı, küçük ticari girişimler. Hepsi mümkün. Bu yaklaşımın hem gelir üretimi sağlayacağını hem de para kaybı riskini azaltacağını ifade edenmemiş, özellikle dar geliri vatandaşların kısa vadeli finansal hareketlerden uzak durmasını önerdi. Memiş, asgari ücretliler ve küçük birikim sahipleri için bir alternatif yatırım tavsiyesi daha sundu. Altın fiyatlarının yüksek seyretmesi nedeniyle küçük bütçelerin zorlandığını belirten uzman isim, altın yerine gram gümüş biriktirmek daha mantıklı olabilir. 70-75 Türk lirası seviyelerinden kademeli alımlar yapılabilir dedi. Ayrıca bitcoin'in 96 bin dolara gerilemesine rağmen bu varlıkta kötümser olmadığını ve hızlı yükseliş beklentisinin devam ettiğini de sözlerine ekledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı bir programda piyasalara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Memiş, 2026 yılının gram altın için rekorların görülebileceği bir dönem olacağını söyledi. Küresel ekonomik görünümün kırılgan olduğuna dikkat çeken Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet açılmış olsa bile ekonomik verilerin hala gecikmeli geldiğini ve bunun piyasalar için belirsizlik oluşturduğunu belirtti. Fed'in 10 Aralık toplantısında faizleri pas geçmesini beklediğini aktaran Memiş, altındaki yeni rallinin 2026'da güç kazanacağını ifade etti. Memiş, 2026'nın altın fiyatlamaları açısından kritik bir yıl olacağını vurguladı. Ons altında 4804-850 dolar aralığının mümkün olabileceğini belirtenmemiş, gram altında ise 8000 Türk lirası seviyesinin ilk hedef olduğunu söyledi. Uzman isim, 2026'da agresif bir yükseliş yaşanırsa gram altında 10.000 Türk lirası üzeri fiyatlar sürpriz olmayabilir değerlendirmesinde bulundu. Yıl sonuna kadar ise gram altında 5.655-950 Türk lirası bandının izlenmesini beklediğini kaydetti. Geçtiğimiz hafta 4243 doları gören onsaltının 4150 dolara kadar gerilediğini hatırlatan Memiş, düşüşün devam edebileceğini ifade etti. Kendi stratejisini paylaşan uzman, 4000 dolar altına inilmediği sürece yeni pozisyon açmam. 3800-3850 dolar aralığı alım fırsatı olabilir dedi. Memiş, küresel piyasalardaki dalgalanmaların yatırımcıyı yanıltmaması gerektiğini belirterek sabırlı davranılması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş'in gündem olan uyarılarından biri de düşük bütçeyle işlem yapan yatırımcılara yönelik oldu. Küçük paralarla finansal piyasalarda sürekli alsat yapmanın yüksek risk taşıdığını belirtenmemiş, 30 bin TL'si olan bir vatandaşın alsat yapma hayali kurmaması gerekir. Bu bütçeyle en mantıklı adım ticarettir. Pazarcılık, internet satışı, küçük ticari girişimler, hepsi mümkün ifadelerini kullandı. Memiş'e göre bu yaklaşım hem gelir üretimi sağlayabilir hem de para kaybı riskini azaltabilir küçük birikim sahipleri için alternatif bir tavsiyede daha bulunan Memiş, altın fiyatlarının yüksek seyretmesi nedeniyle küçük bütçelerin zorlandığını söyledi. Uzman isim, altın yerine gram gümüş biriktirmek daha mantıklı olabilir. 70-75 Türk lirası seviyelerinden kademeli alım yapılabilir önerisini paylaştı. Bitcoin'in 96 bin dolara gerilemesine rağmen kötümser olmadığını belirten Memiş, bu varlıkta hızlı yükseliş beklentisinin devam ettiğini dile getirdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Küresel piyasalardaki oynaklığa rağmen yatırımcıların paniğe katılmaması gerektiğini belirterek önemli değerlendirmelerde bulundu. Gram altında beklenen geniş çaplı yükselişin 2026 yılında başlayacağını vurgulayan Memiş, kısa vadede agresif bir hareket beklemediğini ifade etti. Memiş, altın cephesine ilişkin mevcut görünümü şöyle özetledi. Bu hafta agresif bir yükseliş beklemiyorum. Gram altında yaşanan geri çekilmeleri fırsat olarak görenler 2026 yılında rahat edecek. Bence artık gram altında yavaş yavaş pozisyon almak lazım. Altın ons için 4000 üzerinde maliyet yapmam. Gümüş piyasasına dair de önemli mesajlar veren İslam Memiş, pozisyonunu koruduğunu ve gram gümüşte 67 seviyelerinden alım yapacağını belirtti. Yatırımcılar için 2026 beklentisini ise şöyle açıkladı: 2026 yılındaki şampiyon yine gümüş. Gram gümüşte 120 lira beklentim var. Borsa İstanbul'a ilişkin değerlendirmelerinde yükseliş trendinin temkinli şekilde sürdüğünü belirtenmemiş, yatırımcıları aceleci davranmama konusunda uyardı. Endekste hala yukarı yönlü alan var ancak düzeltme hareketi kaçınılmaz. Şu an sakin bir sıkışma dönemi yaşanıyor. Acele eden kaybeder, zamana yayılan kazanç getirir. Kripto para piyasalarında ise risk seviyesinin yükseldiğini hatırlatanmemiş, özellikle Bitcoin için önemli bir uyarı yaptı. Kripto tarafında bu seviyeler riskli. FOMO'ya kapılan üzülür. Yeni yılın ilk çeyreğinde oynaklık artacak. Kur tarafına dair beklentilerini de paylaşan Memiş, agresif bir yükseliş beklemese de genel trendin yukarı yönlü olacağını söyledi. Dolar TL'de agresif bir yükseliş beklemiyorum. Ancak yıl genelinde yukarı yönlü trend korunacak. Enflasyon ve jeopolitik riskler kurdaki oynaklığı artırabilir. Altın yatırımcılarına net bir zamanlama veren İslam Memiş, 2026 yılını işaret ederek sözlerini şöyle tamamladı. Altında esas hikaye 2026 yılında başlayacak. Toparlanma hareketi o dönemden itibaren hızlanır. Panik yok, telaş yok. Bu süreç sabırlı olanın yılı olacak. Altın fiyatları dalgalanıyor. Gümüş şampiyonluğunu ilan ediyor. 2025 yılı biterken uzmanlar önümüzdeki senenin çok daha sert dalgalanmalara ev sahipliği yapacağını belirtiyor. TGRT haber canlı yayınına katılan finans analisti İslam Memiş canlı yayında çok kritik bilgiler paylaştı. Memiş, 2026 yılı için tüm yatırımcıları uyardı ve 10 saltın gram altın bazında öngörülerini paylaştı. Memiş'e göre 2026'da her ay sert fiyat hareketleri, hem barış hem savaş haberleri, hem de kriz ve iyileşme dönemleri yaşanacak. Yıl boyunca geniş bant aralıklarında fiyatlamalar görüleceğini vurgulayan Memiş, kısa vadeli işlemlerin riskli olacağına dikkat çekti. Şu anda 4.225 dolar seviyesinde bulunan 10 saltın için konuşan Memiş, 2026 yılı bant aralığını 3.800-4.800 dolar olarak açıkladı. Zirve seviyesinin 4.800 dolar olabileceğini belirterek yükseliş-düşüş döngülerine dikkat çekti. Fed'in gelecek hafta açıklayacağı faiz kararı öncesi 10 altının 4.260 dolar civarında oyalanmasını beklediğini söyledi. Gram altın için 2026 tahminlerini paylaşan Memiş, ana hedef 5.508 bin lira dedi. Öngörülemeyen küresel bir gelişme yaşanması halinde yani bu yıl yaşanan manipülasyon benzeri durumlar yaşanırsa gram altının 8.000 liranın da üzerine çıkılabileceğini belirtti. Dolar, TL'deki yükselişin gram altını destekleyeceğini ifade eden Memiş, 5700 liranın altını alım fırsatı olarak değerlendirdi. 2026 ana trendinin ise 8000 Türk lirası olduğunu vurguladı. Memiş, 2025 yılında getirilen çok manipülasyon etkisinin hissedildiğini, benzerinin 2026'da da yaşanması halinde 5 haneli rakamların bile görülebileceğini kaydetti. 2025'in şampiyonunun gümüş olduğunu ve 80 TL'nin üzerinde fiyatlandığını hatırlatan Memiş, 2026 yılının şampiyonu da gümüş olacak dedi ancak gümüşün önce düşüş yaşayacağını, ardından yeniden yükseleceğini belirtti. 50 doların üzerinde gümüş alımını önermediğini ifade etti. Memiş, yaklaşan faiz kararında 100 baz puan artış beklediğini, enflasyon verilerinin merkez bankaların kararlarında etkili olacağını söyledi. 2026'nın ilk aylarında çok kötümser olmadığını belirten analist, Rusya-Ukrayna cephesinde bir barış haberi gelebileceğini, ancak yıl genelinde altının yine yükseliş eğiliminde olacağını ifade etti. Memiş, Dünya Altın Konseyi ve IMF raporlarının beklentilerini doğruladığını, kısa vadeli alıp satış yapan yatırımcıların 2026'da da kaybetmeye devam edeceğini hatırlattı ve tüm yatırımcıları uyardı. Altın ve gümüş fiyatlarında dalgalanma sürüyor. Finans analisti İslam Memiş, canlı yayında 2026 yılı için yatırımcıları uyardı. Memiş, ons altın ve gram altın fiyatlarında sert hareketler olacağını öngördüğünü belirterek, kısa vadeli alsat işlemlerinin riski olduğunu vurguladı ve yatırımcılara dikkatli olmaları çağrısında bulundu. 2025 yılı sona ererken altın fiyatlarında hareketlilik devam ediyor. TGRT haber canlı yayınında değerlendirmelerde bulunan finans analisti İslam Memiş, 2026 yılında hem ons altın hem de gram altın fiyatlarının geniş bant aralığında dalgalanacağını belirtti. Memiş, küresel krizler, savaş ve barış haberleriyle ekonomik iyileşmelerin fiyatları etkileyebileceğini ifade etti. Memiş'e göre şu anda 4225 dolar civarında işlem gören 10 altın için 2026 bant aralığı 3800-4800 dolar olarak öngörülüyor. Yükseliş ve düşüş döngülerine dikkat çeken analist, Fed'in gelecek faiz kararları öncesinde 10 altının 4260 dolar civarında dalgalanmasını beklediğini kaydetti. Gram altın için Memiş, 5500-8000 Türk lirası bandını ana hedef olarak açıkladı. Küresel piyasalarda öngörülemeyen gelişmeler yaşanması durumunda, gram altının 8000 TL'yi aşabileceğini söyledi dolar TL'deki yükselişin gram altını destekleyeceğini belirtenmemiş, 5700 Türk lirası altını ise alım fırsatı olarak nitelendirdi.